Herkese Motosiklet Vizyonu'ndan merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımızda Kymco'nun çok güzel bir maxi scooter'ı var. Görsel olarak baktığınızda bir scooter kadar ince, slim ve hafif. Birazdan özelliklerini verdiğimde göreceksiniz. Motosikletin e, genel olarak özelliği işte yazın bu ön camı çıkıyor. Birazdan hep size göstereceğim. Yazın ön camını sökebileceğim, kışın da böyle taktığımda duvar gibi beni bütün rüzgardan korusun. Elcik korumaları fabrikasyon olsun. İşte arka çantası fabrikasyon gelsin. Tabi bunda büyük takılmış, değiştirilmiş. Orijinalinde gövde renginde otuz üç litrelik çantası var. Büyük jant çapı olsun, A B S'si olsun. Şehir içinde şekli şemali hoş bir scooter arıyorum diyenler için scooter görünümlü bir, e, yüz altmış üç C C'lik yarı maxi scooter ile beraberiz. Modelimizin adı Kymco People S iki yüz i. Şimdi burada sizi çok fazla teknik detaya boğmayacağım ancak yine de belli başlı bilgileri verdikten sonra, e, sürüşe geçeceğim. Sürüş hissiyatından da kesitlerle sizlere baş başa bırakacağım. yüz altmış üç C C'lik, e, dört zamanlı tek silindirli bir bloğa sahip Kymco People S. Hava soğutmalı. Şurada fanını görüyorsunuz. Şöyle bakalım. Evet. Akşam güneşi de hep lense geliyor. Bunun için özür diliyorum. Ee, altı nokta iki litrelik deposu var. yüz kilometrede fabrika verisi iki buçuk üç diyor ancak ben, e, sahibi buradan da şöyle bir kamerayı çevireyim. İsmail abiye teşekkür ediyorum. E, bana getirdi ve sordum. E, kendisi iki yıla yakındır bu motoru kullanıyor. Çağrı dedi, üç litre kesinlikle yakmıyor. üç buçuktan aşağı düşmüyor dedi. E, gerçek kullanıcı verisi e, karma kullanımda şehir içi şehir dışı üç buçuk litreymiş arkadaşlar. altı nokta iki litrelik altı litre diyelim depomuz şurada. Burada altı litrelik ayak koyma yerinde, e, depomuz var. E, verdiği güce bakacak olursak sekiz bin beş yüz devirde on dört buçuk beygir güç verirken on üç buçuk Newton metrede torka sahip. İnanın bu tork verisini size sunabilmek için en az dokuz on video izledim diyebilirim. Şu anda bile kendi sitesinde torkunu, e, bayisini dahi arasanız kendileri bilmiyor arkadaşlar. Sizlere bu bilgiyi vermek istiyorum. Tasarımına baktığımızda şöyle görüyorsunuz. Biraz İtalyan çizgileri, biraz değil bayağı bir İtalyan çizgileri var. Ee, insanlar bunu Medley yüz elli ile görsel olarak kıyaslıyor. Evet, Medley yüz elli gibi. Rakip olarak da açıkçası ben bunu, e, diğer bir Tayvanlı rakip kardeşi olan S Y M Symphony ile, e, eşleştirmek istiyorum. E, bu konuda, e, sizin düşüncelerinizi de yorumlarda merak ediyorum. Aydınlatma kısmına geldiğimizde şöyle bir kontağı çevirelim. Görüyorsunuz komple led aydınlatma. Sinyalimizi şuradan bir vereyim. Bir saniye. Ve duyuyor musunuz? Sinyal beni açık unuttun, beni kapat şeklinde bir uyarı veriyor. Stoplarımızda da yine şöyle bir frene basayım.
Kapatalım. Komple L E D aydınlatmayla donatılmış bir modern çizgilere sahip maxi scooter'dan bahsediyoruz. Şimdi şöyle bir sürüşe çıkalım. Ha, size burayı göstermiyorum. Burada da çok derin değil yani. Dört parmağım anca giriyor. Bezini koymuş. Bunu kapat, sinyali kapat. Motorun rölantisi iki bin devir civarı. A B S'miz var. Hareket edince sönecek. Böyle bir bindiğim zaman görüyor musunuz? Devasa bir ön camla karşılaşıyor. Bu benim motorumdaki ön tur camından bile daha uzun. Eyvallah. Şu an yüzüm dahil hiçbir şekilde rüzgar almıyorum ki bence de bu son hızı ciddi anlamda kesiyordur. Şöyle bismillah deyip bir çıkalım. Hiç rüzgar almıyorum bakın. Şu an ben bunu kaldırsam bile vizörümü kaldırdım. Hiç rüzgar almadığımı söyleyebilirim. Aynaları bir ayağı. Frenler hop arka hemen tık tık vurdu. Frenlerden çok memnun kalacağımı umuyorum. Kağıt üstü derslerime çalışırken beni çok umutlandırdı frenleri. beş bin devir civarı otuz kilometre hızlara çıkıyor. Belki bir baga oynamasıyla bu kalkış devri aşağı çekilebilir diye düşünüyorum. Işıklar. Frenler çok başarılı. Şöyle aralara girerken falan da hani yüz altmış üç C C kullanıp ulan devirdim aralardan nasıl geçeceğim falan demiyorum. Gayet slim. İsmail abiye de tek-, tekrardan <laughs> teşekkür ediyorum, sağ olsun. Adam işe geçecek. Gitmeden önce bana bir motoru getirdi. Bir agresif kalkış yapacağım. Bakalım P C X'i geçebilecek mi? Abi agresif kalkalım. Sen de ben de hadi hangisi bakalım. Kilomuz büyük ihtimal İsmail abiyle aynı.
Aynı. Aynı gidiyoruz şu an. Evet. Bunun beygiri bir tık daha çok olduğu için hala İsmail abi arkamda, bir boy fark var. Performans kalkış itibariyle yeterli. Bunda daha çok torku oynamışlar. Şehir içi olduğu için. Ön cam inanılmaz ya. Bakın kaldırıyorum. Yani hiç kafam komple içerideyim yani. Şimdi Elmalı Tüneli'nin tırmanışını bilenler bilir. Bir tırmanma yapıyoruz. onda yedi, onda sekiz civarı gaz açtım. Tapa gaz değilim. kırk beş, kırk altı, yedi bin devir civarı. Sağ sinyal verelim. Arabalar arkamızda yapışacak. Şu anda yol düzlenmeye başladı. Düz yol. Düz yolda stabil bir şekilde hızlanıyor. Ne çok böyle agresif ne de hımbıl kalıyor, gitmiyor. İkisi de değil. Tadında bir ivmelenmesi var. Gösterge karanlıkta daha net çıktı. Yani veri olarak fena değil. Anlık yakıt olsa belki onu isterdik. Çok böyle cafcaflı renkli, oradan kırmızı yansın, A B S bu yansın diyenleri memnun etmez ama işinize yarayacak bilgileri arıyorsunuz. Evet, onları görebilirsiniz. Göstergemize geldiğimizde şöyle bir üzerine oturayım. Gösterge arkadaşlar. Şöyle bindiğimde kont- önce anahtarı göstereyim. Anahtarımız normal. Şu sinyalimizi bir kapatalım. Göstergede neler var? Benzin ikaz ışığımız, üst, üst şeritten bahsediyorum. Motor ikaz ışığımız, uzun kısa, A B S uyarı ışığımız, yağ bakım, oil servis ışığımız. Burada sinyalimiz sağ sağda, sol solda. Motosikletimizin dörtlüsü yok. Burada devir saatimiz var. Çıktığımız hızı gösteriyor. Odometremiz var. Saat var. Benzin göstergemiz var. Hemen buradan bakalım başka neyimiz var. Bir de tribimiz var. Evet, trip ve odometremiz var.
Burada da mil cinsinden çevirebiliyoruz. Mil de büyük ihtimal işte yurt dışına sattıkları için çevirebilsin diye bir gösterge. Gösterge yani ihtiyacımız olan şehir içi bir scooter'ında ne bekliyorsak onu bize sunuyor. Şöyle baktığımız zaman açıkçası bir dörtlüsü olmasını beklerdim. Selektörü şöyle, zaten uyarıda şurada görüyorsunuz. Ee, şöyle tetik şeklinde değil, kısaya basma şeklinde. Yine burada hızın kısamız. Sinyali duyuyorsunuz. Çık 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 çık, beni açık unuttun diyor. Korna gayet güzel kendini duyuruyor. Burada da marş düğmemiz var. Yine elciklerimiz vesairemiz şöyle görüyorsunuz. Odaklamaya çalışıyorum. Yani gayet hissiyatı güzel, yerli yerinde e, olan bir Max Scooter'dan bahsedebiliriz. Şimdi hemen motosikletten indiğimde sele altını sizlere göstermek istiyorum. Şöyle görüyor musunuz? Yaylı, yani açar açmaz kendini geriye atan bir sistem var ve şöyle doksan derecelik bir açıya sahip. Sele altına baktığımızda ise şöyle üst kısımda biraz yarım gibi diyelim. Buraya daha böyle işte eldiven, yine böyle gördüğünüz gibi şeylerinizi koyabiliyorsunuz. Burası biraz derin ancak X L bedeni almıyor arkadaşlar. Daha böyle yarım kask veya M bedeni küçük çaplı bir kaskı alıyor. Bir güzelliği ise sele altımızda şurada U S B şarjımız var. Artı hemen bunu kapatayım. Bir hemen şöyle bu tarafa geçeyim. Diğer bir şarj yerimiz ise kontağın yanındaki yer arkadaşlar. İki tane açamıyorum şu an. Heh. Görüyor musunuz? İki tane U S B şarj yerimiz var. Yani benim gibi işte bir aksiyon kamerası, bir kamera, işte bir telefon vesairesi olanlar için uzun yola gidiyorsun. Buradan bir şeyini şarj et. Buradan da navigasyonunu bağladın. Ee, çift U S B şarj ve farklı yerlerde olması açıkçası bence güzel olmuş. Şimdi buradan bir aşağı doğru top speed denemesi başlayacak. Biraz tünel girişi tırmanacağız. Tünel çıkışı inmeye doğru başlayacağız. Ön camım var. Etkenleri size söylüyorum. Ön cam var. Ben doksan üç kiloyum. Ve biraz bayır aşağı gideceğiz. Bakalım son hızı ne? Yani son hız bunlarda denemek çok mantıklı mı? Değil ama sahibi İsmail abi sağ olsun. Dene kardeşim dedi için. Evet, biraz daha tırmanmamız bitip bayır aşağı vuracağız. Bunda bir baga oynama ihtiyacı hissedilebilir. Böyle bir, e, ihtiyaç, hani biraz daha son hız arayan varsa bunu yapmak gerekebilir.
yüz beş. Bu arada ben milde bırakmışım az önce. Çok pardon. yüz on. yüz on bir. Kesiciye girmek üzere. Silkeliyor. Kesiciye girdi. yüz on bu motorun son hızı arkadaşlar. Ama ön camını yazın falan çıkartıyormuş. Direkt dedi on beş yirmi kilometre, e, hızım artıyor dedik ki bence doğrudur. Yani ön cam elciklere kadar bir duvar yaratıyor. Ve şu an yüzüm kesinlikle rüzgar almıyor. Göğsüm falan almıyor. Sağda bacaklarım oluyor. Şimdi bir de birazdan bakalım denk gelirsek şehir içi trafiğinde numaraları nelermiş onlara bakacağız. Demek ki az önce kırk sekize çıkmıyormuşuz. Mil cinsinden ne olur? Onu bir çarpmak lazım. Az önce size mil falan gösterirken. Bu motor kime gelir? Böyle M X yüz elli beş gibi kopsun, işte benim gibi P C X yüz elli olsun, bir tık böyle bir şey yapsın diyenler değil de daha böyle ben hızla çok işim yok. Ayak koyma yerim düz olsun, depolama alanım olsun, servisi beş yıl olsun, beni üzmesin. Ona yandı sandı.
Ona yandığını sanma ha.
Ona...
Çok etkiliyor bu rüzgar ya.
Seninkinden sonra o sana kısa gelir abi.
Kısa geliyor bir de çok böyle yatırıyor bu rüzgar.
O esnetiyor evet.
Zayıf yani rüzgar.
Orijinal ama bir önce G P vardı bende. Sonra söktüm bunu taktım. Niye öyle yaptıysam. Keşke G P kalsaydı. Şu yamalı yerlerde, o yolun eğik bükük yerlerinden geçtiğimde büyük lastik çapı amortisöre yardımcı oluyor. Yani o şeyi sönümlemede yardımcı oluyor. Ayak uzatma yerimiz yok ama böyle şeyde değil. Bir öne geri hareket alanımız da var yani. Aynalar ne çok kötü ne müthiş. on üzerinden beş. Yani üçte bir kolumu görüyorum şu anda. Biraz daha dışarı açarsak tabii ayarlaması yapılabiliyor. Biraz daha köşeli bir şey olsa iyi olabilirmiş.
Yani o Kymco'nun işte o birleşim yerleri, boyası, iki yıldır kullanıyormuş bunu. Ee, bu sürede sordum. Bir sorun yaşadın mı? Seni böyle bir bayağı işte parça bekletecek büyük bir problem yaşadın mı? Yok dedi. Ben hani bakımını yaptıktan sonra bakıma muhtaç parçalar hariç kolay kolay gitmedim. Arıza da vermedi. Yani bunu iki yıldır bu motoru kullanan kullanıcı söylüyor arkadaşlar. Bu da Kymco'nun kendisini scooter alanında ne kadar geliştirdiğini bize bir kez daha ispatlıyor. Ben bu Kymco'ya D T X üç yüz altmışı sürdüğümde de bir, e, hayran kalmıştım açıkçası. Ya dedim Kymco böyle motorla yapıyor muymuş? Bakın yol nispeten bozuk, her yerde köstebek yuvası gibi bir telekom, bir yağmur suyu, bir rögar kapağı doludur burada. Üstlerinden geçeriz yer yer. Hiç öyle bir trim sesidir, zangırtı zıngırtıdır duymuyorum. Frenleri çok beğendim. Bak. Gördün mü? A, tabii siz hissetmiyorsunuz. Gördüm mü derken. Hemen A B S fren sistemi devrede bekliyor böyle. Korkma. Ben buradayım diyor. Çelik fren hortumunu da S M'den falan biliyoruz. Bunda da çelik fren hortumuyla gelmiş. Benim için hep derim. Büyük motor da olsa, küçük motor da olsa ben duruyorum ona bakarım abi. Her motor gaz açtığında yol müsait olduğu sürece belli bir hıza çıkıyor. Gitmesi önemli değil. Duruyor. Bu motorda en sevdiğim şey açık ara freni oldu. Tabii ki Anlas marka lastiği, büyük jant lastik çapı, ön arka disk oluşu, öndeki diskin nispeten rakiplerine göre biraz daha büyük oluşu ve çelik fren hortumlarıyla beraber Kymco People S iki yüz i'nin ismi de maşallah Portekizli futbolcu adı gibi model. Bu Maxi Scooter'ın frenini beğendim. Top speed'i ön cama bağlıyorum ki büyük ihtimal öyledir. Yani yüz altmış üç C C deyip yüz on basan bir motor yapmamıştır Kymco. Yine dediğim gibi kullanıcının söylediğinden bakarsak adam bize yalan söyleyecek hali yok. Parasını verip aldığı motoru samimi bir şekilde sorularımı cevapladı.
Belki motoru anlatırken de size sizin yanınızda sorun. Bir on beş yirmi kilometreydi fark etti dedi. Doğrudur. Yani fark etmeyecek bir cam da değil. Hem uzun hem geniş. Omuzlarım, göğüslerim var ya, böyle rahat rahat uzun yola da gidilir bununla. Baktığımız zaman şöyle bir geri geleyim. Sele yüksekliğimiz, daha doğrusu şu tarafa geleyim. Orada güneş geliyor daha çok. Şöyle size gösterdiğim zaman sele yüksekliğini seksen santimetre olarak söyleyebilirim ki e, bir yetmişin altındaki arkadaşlar biraz parmak ucunda durabilir. Ancak hani dediğim gibi yüz otuz beş kilo ya, yani yüz altmış üç cc diyoruz ama e, nispeten ince ve hafif bir motor olduğu için dengesi ağırlık anlamında sizi bozmuyor. Sadece parmak uçlarınızda, o da bir nebze olsun motor tecrübeniz varsa e, rahat bir şekilde bunu dengede tutabilirsiniz diye düşünüyorum. Hemen şimdi yukarı kısımları bitirdiğimize göre aşağıya doğru gelelim. Frenlerimizde arkadaşlar önde iki yüz altmış milimetrelik e, diskimiz var. Bunu çift pistonlu kaliperlerimiz ısırıyor ki Kymco marka kaliperlerle geliyor. Yine ek olarak çelik fren hortumu ve A B S ile beraber. Arkaya baktığımızda ise yine arkada, bakalım şöyle kamera bu taraftan daha net alır. Arkada ise arkadaşlar iki yüz kırk milimetrelik diskimiz var. Yine arkada da çift pistonlu kaliperlerimiz var. Yani fren sistemini e, ben sürüşte de e, birazdan göreceksiniz. E, fren sistemini önce bir kağıt üstünde çok beğendim. Sürdüğüm zaman da gerçekten e, kağıt üstü beğenisi sürüş kısmında da e, devam etti diyebilirim. E, ön arka disk ve diski, öndeki disk özellikle büyük, artı çelik fren hortumu ve çift pistonlu kaliper. Çelik fren hortumunun artısı nedir arkadaşlar? Hani diyoruz ya, ya çelik fren hortumu var çok iyi, çelik fren hortumu var çok iyi. Sürekli sıktığımız için o hidrolik sıvıları belli bir zaman sonra ısınmaya başlıyor. Kaynamaya başlıyor, tutmamaya başlıyor hidrolik sıvısı ısındığı için. Çelik fren hortumları daha geç ısındığı için hidrolik sıvınızın daha e, uzun sürede ısınmasına e, sebep oluyor. Ve bu da sizin e, frenlerinizin kolay kolay sıkıntı yaratmamasına, sizi güvenli bir şekilde durmanıza e, fayda sağlıyor diyebiliriz kısaca. Lastikler önde on altı, arkada on dört inç olarak geliyor ki bence bu Maxi Scooter'ın en güzel yanlarından birisi jant çapları. Yani böyle bir viraja girdiniz veya yola gittiniz, sönümlemesi e, güzeldi. Ben beğendim açıkçası. Kenda marka fabrikasyon lastiklerle geliyor. Ancak e, motosikletin sahibi İsmail abi e, Anlas marka taktırmış ki ben de size özellikle kış aylarında kullanacaksanız bu scooter'ı e, yine şöyle nispeten yumuşak hamurlu bir e, lastik kullanmanızı tavsiye edebilirim. Amortisörlerde önde teleskopik çatallarımız var. Arkada iki kademe ayar imkanı veren e, hidrolik sönümlü amortisörümüz var. Hemen size şuradan göstereyim amortisörlerimizi.
Görüyorsunuz buradan iki kademe ayarınızı yapabiliyorsunuz ve gayet kapanma kabiliyeti yüksek olan bir maxi scooter'dan bahsediyoruz. Ve gelelim bakımına. Kymco People S iki yüz i'nin bakım aralıkları arkadaşlar bin kilometrede bir rodajdan bahsediyoruz. Devamında ise dört, sekiz, on iki diye giden dört binde bir bakım aralığı var. Peki bu motosikletin, e, artıları nedir, eksileri nedir diyecek olursak bir kere yüz altmış üç C C'ye göre çok ince. Bakın şöyle özellikle aldığım zaman neredeyse bir, e, Dio'nun bir buçuk katı diyebileceğimiz, e, irilikte bir maxi scooter'dan bahsediyoruz ki yüz altmış üç C C'nin, e, gerek kilo olarak gerek gövde olarak bu kadar slim olması bence şehir içi kullanımına artı sağlayacak bir şey arkadaşlar. Keza diğer artısı az önce bahsettiğim gibi frenlerinden aşırı derecede memnun kaldım. Tabii ki bunda Anlas marka lastik takılmasının da etkisi var. Bir diğer artısı ise Kymco'nun motosikletlerine beş yıl garanti vermesi. Bir diğer artısı ve son artısı bence şehir içine az önce dediğim gibi inanılmaz uygun. Yani şu ön kısma işte buraya bir şeyinizi taktınız, poşetinizi taktınız, S L altınız, e, nispeten dolu, e, çantanıza bir şey koydunuz. E, artılarından yine şeye bahsedebiliriz maliyet anlamında. Ön cam masrafınız yok vesaire. Yani birçok artısı bu motosikletle, maxi scooter'la daha doğrusu, e, beraber geliyor. Eksilerine ve keşke daha iyi olsaydı dediğimiz yerlerine bakacak olursak bizzat kullanıcısından da teyit ettim. İsmail abi dedi ki Çağrı dedi depo hacmi dedi. Hem depo hacmi hem depo yeri dedi. Biraz sıkıntı. altı litrelik deposu arkadaşlar. üç buçuk dört litre yakan bir maxi scooter'da yani yüz elli kilometrede bir, e, benzinliğe sokma ihtiyacı hissettiriyormuş. Kaldı ki buradaki, e, yeri benzinlikçiye gittiğimde pompacılar, e, pompayı tabancayı bırakıp gidemiyor. Pompa yere düşüyor, tabanca atıyor dedi. Yani yeri itibariyle kullanıcısı açıkçası çok memnun değil. Kaldı ki ben de bayağı bunu bir, e, forumlarda gördüm, teyit ettim. Böyle bir, e, a-, eksisi var. Gelelim, e, son eksisine. Eksi demeyelim açıkçası. Daha iyi olabilir diyeceğimiz şey. Ancak burada şöyle bir şart düşeceğim. E, top speed'i arkadaşlar yüz altmış üç C C'ye göre nispeten biraz aşağıda. Ancak şu, e, duvar gibi ön camı söktüğünüzde, İsmail abi söktün değil mi sen bunun ön camını söktüğünde bayağı fark etti herhalde.
Söktüm. İki gün sökük gezdim. Fark ediyor.
Ne kadar kilometre fark ediyor?
Bir yirmi kilometre civarında farkı oluyor ön camı söktüğünde.
Yani evet, bir de eğim itibariyle direkt dimdik, yani bir aerodinamik, hani şöyle yatık değil de dik olduğu için söktüğümüz zaman o zaman motorun top speed'i kendine geliyormuş. Eğer orijinal camıyla kullanacaksınız arkadaşlar, e, top speed konusunda çok böyle bir kaçtı koptu beklentiniz olmasın.
Şimdi müsait bir yerde size gidonlar dize değiyor mu ve ayakların yere basma durumu nedir onu göstereceğim. Şimdi bakın. Bunu trafikte sayın. Gördünüz mü? Gidon kesinlikle vurmuyor. Ama bir seksen civarındaki kullanıcılar biraz daha şöyle olsa ee, sanki vurabilir. Buna dikkat etmenizde fayda var. Durmuşken bakıyorum titreşime. Yani cam var tabi uzun olduğu için. Tek silindirli bir scooter titreşimi. Ne böyle zangır zangır böbrek taşı döktürdü, ne de böyle pürüzsüz. Ayaklarım parmak ucumda değiyorum gördüğünüz üzere. Yani dengesi çok rahat. seksen santim seleyle videomuzun yavaştan sonuna geliyoruz arkadaşlar. Benim gözden kaçırdıklarım varsa sizler de lütfen yorumlarda belirtin. Bugün konuğumuz Kymco People S iki yüz i idi. Videoyu kapatmadan önce kanalımıza abone olmanızı, beğeni tuşuna basmanızı rica ediyorum. Hedefimiz elli bin. Destek olarak da yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ben Motosiklet Vizyonu'ndan Çağrıcan. Herkese iyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.